Benim adım Ada Tomruk. 11 yaşındayım, 6. sınıfa gidiyorum. Ben görme engelliler için periyodik tablo hazırladım. Bu tablonun özelliği üzerinde Braille alfabesi ile elementler ve de elementlerin açıklaması yazıyor. Ve periyodik tablonun şekli silindir şeklinde. Braille alfabesini oluşturan Braille adlı kişinin hayat hikayesini okumuştum bir zamanlar. O zaman o kitaptan aklıma geldi. Dünya çapında düzenlenen periyodik tablo yarışmasında dünya üçüncüsü oldum 2800 kişiden. Çok küçük yaşta ailem beni İTÜ'nün düzenlediği bir bilim okuluna gönderdi. Bir yaz okuluydu. 8 yaşındayken NASA'ya gittim. NASA Space Center'da robotik ve de roket mühendisliği üzerine eğitimler aldım. Benim bu eğitimler arasında en unutamadığım şey NASA Space Center'da gördüğüm Satürn 5 roketiydi. Satürn 5 roketi gelmiş gitmiş yapılmış en güçlü roket. Ve ben bunu görünce çok çok heyecanlandım. Bu grupla birlikte NASA Space Center'a giden ilk Türk grup olduk. Ben grubun en küçüğüydüm. Çoğu projem kendi etrafta gördüğüm ve kendi yaşadığım sorunlarla ilgili çözüm üretmek amacıyla yaptım. Etraftaki sorunu iyi gözlemleyip iyi bir insan olmak gerekiyor. Bu yaptığım hobi ve robotik işlerinde çok çok mutluyum ve de bunlardan yapmayı zevk alıyorum. İleride robotik ve de elektronik üzerine çalışmaya devam edip nasıl roket motoru tasarlayan bölüme girmek istiyorum. Yeni şeyleri keşfetmekten ve de bunlarla ilgili bazı şeyler öğrenmekten çok fazla zevk alıyorum. Dünyada ve evrende keşfedilmemiş tek yer olan uzay kaldı şu anda. Yani ben de bununla ilgili yeni şeyler öğrenip keşfetmeyi çok fazla istiyorum. İnsanların teknoloji kullandığı sürece teknoloji iyi bir şey oluyor. Bence ileriki zamanlarda insanların yapmakta zorlandıkları ya da yapmak için yeteri kadar vakti olmadığı işleri robotlar yapmaya başlayacak. Bu tüm başarılarımın hepsi merak edip onu araştırma üzerinden geçiyor. Her zaman merak edin. Merak her şeyin yolunu açıyor.